Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bambaşka biri isimli Fox TV dizisinin ikinci bölümü retik sonuçlarını görenler fazlasıyla şaşırdı. Bizi izleyiciler kategorisinde ikinciliği elde etti. İlk bölümünde beklenen düşük gelen reytikler oranında fena sayılmamıştı. Başlangıç olarak ilk bölüm reytiklerinden sonra sosyal medyada özellikle Hande Erçil'e yönelik olarak yoğun bir eleştiri başladı. Bruk Denizlihan dərlçay de partnyerliyini bəyənənlər çox olsa da, bəzi izleyicilər isə qadın baş rollu olaraq erçəlin roluna haqqını verəmədiyini yanıqçıladı.